Hentbol Federasyon Başkanlığı'na yine seçildim. Ee, birleştirici ve e, paydaşlarla ortak akılla yöneteceğimiz bir federasyon olacak. Ee, bizimle birlikte olan olmayan hentbolun içerisindeki herkesle bir arada ortak projelerle çalışmalar yapacağız. Artık hentbolu sokağa indireceğiz. Hentbolun iletişim kanallarını güçlendireceğiz. Spor kamuoyu hentbolu beklesin.
Peki gençlere bir çağrınız var mı buradan?
Var kesinlikle. Hentbolun ne kadar keyifli, ne kadar güç, hız, yetenek gerektiren bir spor olduğunu onlara da anlatmak istiyoruz. Sokağa ineceğiz derken onların gönüllerinde taht kurmak istiyoruz. Kolaylıkla hentbol oynamaları için hentbol alanları oluşturacağız. Özellikle Z kuşağı bizim için çok kıymetli. İnşallah onlarla daha güçlü bir hentbol yapacağız. Bizim sloganımız şuydu: hentbol için birlikte başaracağız, gençlerimizle başaracağız.